Merhabalar. Küçük bir kitap alışverişi yaptım. İngilizce kitap aldım. Hem Türkçe hem İngilizce kitap aldım. İngilizce kitaplar için çok heyecanlıyım. Hemen göstereceğim. Bu yüzden açıp da uzun zamandır istediğim e, İngilizce kitaplardı. Çok indirime girmişlerdi. Ben de bu yüzden aldım. Önce gördüm onları şimdi. Önce Türkçe olanları göstereyim. Şöyle Franz Kafka'dan Babaya Mektubu aldım. Ben e, bu kitabı merak ediyordum zaten. Franz Kafka'dan daha önce e, Dönüşüm'ü okudum. Ama e, bu kitabını daha çok merak ediyordum Dönüşüm'den. Bir yorum, YouTube yorumlarımın altında da e, birisi bu kitaba alıntı yapmıştı. E, çok sevdiğinden bahsetmişti. Ben de o yüzden dedim ki hazır görmüşken bu bir işaret. Hemen alayım okuyayım. Ardından Frieren'in dördüncü cildini aldım. Çok sevdiğim e, mangalardan biri. Gerçekten okumaktan inanılmaz zevk alıyorum. Üçüncüsünü okumuştum. Dördüncüsü de uzun zamandır e, sepetimdeydi. Hazır e, kitap alışverişi yapıyorken bunu da alayım dedim. Çok güzel. Yani şöyle çizimlerini göstereyim. Konusu inanılmaz tatlı. E, beşinci cildi de galiba ya çıktı ya da çıkacak çok yakın bir zamanda. Ama ben e, dördü aldım. Bunu okuyacağım. Ardından İngilizce kitaplara geçiyoruz. Çok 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 güzeller. Hemen göstereceğim size. <laughs> Çok güzellermiş gerçekten. Öncelikle Rick Riordan'ın Demigods and Magicians. Bu kitap Kane Günceleri serisinin e, novellası. İçinde toplam üç tane öykü var ve bu öykülerde Percy Jackson ve Annabeth Chase e, karakterleri de var. Bu yüzden de zaten daha çok merak ediyorum açıkçası. İngilizce bir kitap, şöyle göstereyim. Dediğim gibi üç tane öyküsü var ve e, yani bu kadar güzel olmasını beklemiyordum açıkçası. Böyle çok aşırı hoşuma gitti. Çok güzel gerçekten. İçindeki öykülerin isimleri de şöyle. üç tane öyküsü var. Arkası da böyle. Çok sevdim. Son olarak da Magnus Chase serisinin yine ara kitabı, novellası olan Magnus Chase Nine from the Nine Worlds isimli bu kitabı aldım. Çok güzel ya. Böyle parlak olmaları aşırı, hoş, aşırı hoşuma gitti. Şöyle içinde göstereyim. Bunda ne var tam olarak bilmiyorum. Bu arada ben e, Kane Güceleri serisini ve e, Magnus Chase serisini okudum. Ama bunları da e, merak ediyor ve istiyordum. İçeriği de şöyle göstereyim. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bu iki kitaba öncelik vereceğim. Bunları okuyacağım. Çünkü bunları okuduktan sonra bunların kendi serilerine, ana serilerine de e, birer video çekmek istiyorum. Ama o videoyu çekmeden önce bunları okumak istiyordum. Böyle harika bir e, alışveriş yapmış oldum. Şöyle göstereyim. Şöyle dört tane. Dört tane çok güzel kitap almış oldum. Harikalar. Çok güzeller. <laughs> Bu kadardı.